Hepinize selamlar dostlarım. AIGRAIN kanadından haberler gelmeye devam ediyor. 0.95 dolar listeleme fiyatıyla piyasaya giriş yapacağını ve analistlere göre bunun sadece başlangıç olduğunu ifade etmişler. Uzmanlar erken davranan kazanır diyor. Çünkü bu proje teknolojisi ve güçlü topluluğu sayesinde kısa sürede gündeme oturacağını belirtmişler. Hedefinin net olarak 50x, 100x hatta 200x potansiyel barındırdığını, ön satışlardan alanlar için bu fırsat hayatlarını değiştirebileceklerini ifade etmişler. AIGRAIN listeleniyor. Piyasa hazırlanıyor. Bu treni kaçıranlar çok pişman olacaklar. AIGRAIN tarafında dostlarım bomba gibi haberler gelmeye devam ediyor. Ön satış her an kapanabilir. Sizler de elinizi çabuk tutarak bu muhteşem fırsatı değerlendirebilirsiniz. Dostlarım, sonradan pişman olmamak için elinizi çabuk tutun. Kendi araştırmalarınızı da yaparak bu muhteşem fırsatı bir an önce değerlendirin dostlarım. Şunun şurasında 17 Ekim'e hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Her an ön satışlar kapanabilir. Sizler de bu muhteşem fırsatı değerlendirmek için elinizi çabuk tutun dostlarım. Daha önceki haberlerde paylaştıkları gibi 1, 2, 3 gibi Ethereum alışı yapanlar için 1300, 2600 hatta ve hatta 3200 bonus ödülleri dağıtılıyor. Bunun gibi birçok bonus ödülleri yatırımcısına şimdiden ulaşmış durumda. Sizler de elinizi çabuk tutarak bu bonus ödüllerden faydalanabilirsiniz. Videomun açıklamalar kısmında bulacağınız linkler üzerinden Aigrain'in ana sayfasına ve Telegram grubuna ulaşabilirsiniz. Dostlarım, Aigrain'in ön satışına nasıl katılınıyor? Gelin sizlere bir kere daha göstereyim. Katılmak için yapmanız gereken şey çok basit. Burada görmüş olduğunuz kontrat adresini kopyalıyorsunuz dostlarım. Ardından MetaMask cüzdanınıza geliyorsunuz. Buradaki gönder butonuna basıyorsunuz. Kopyalamış olduğunuz adresi de buraya yapıştırıyorsunuz. Ardından almak istediğiniz kadar buraya giriş yapıyorsunuz. Bir Ethereum'a tam tamına 270 bin adet AIGRAIN veriyor. Sizler de bu fırsatı kaçırmamak için elinizi çabuk tutun. 0.10 Ethereum'luk da alabilirsiniz. 27 bin adet AIGRAIN veriyor. Tabii ki dostlarım, bu piyasada ne kadar büyük oynarsanız o kadar büyük getiri elde edersiniz. Kriptodan vurgun yapanlar her zaman güçlü ön satışlara katılıp güçlü girenlerdir. Arkadaşlar, ne kadar ekmek o kadar köfte diyorum. Almak istediğiniz tutarı yazdıktan sonra devam et diyorsunuz dostlarım. Bildiğiniz üzere 5 Ethereum ve üstü alanlar için listelendiği ilk gün ilk işlem fırsatını 5 ve üzeri Ethereum alış yapanlara verilecek. Bu çok büyük bir avantaj dostlarım düşündüğünüz zaman. İlk işlemi siz yapacaksınız. Almak istediğiniz tutarı girdikten sonra devam et diyorsunuz dostlarım. Sizler de devam et dedikten sonra Aigrain'in ön satışına katılmış oluyorsunuz. Dostlarım, sizlerin de Aigrain'lerinizin MetaMask cüzdanınızda görünmesi için buradaki kontrat adresine tıklıyorsunuz. Açılan sayfada kontrat yazan yerin bu kısmından kontratı kopyalıyorsunuz. Tekrardan MetaMask cüzdanınıza geliyorsunuz. Buradaki görmüş olduğunuz 3 noktaya tıklayıp tokenleri içe aktar diyorsunuz. Özel tokeni seçip buradaki ağı Ethereum Mainnet olarak seçiyorsunuz. Ardından kopyalamış olduğunuz kontrat adresini buraya giriyorsunuz ve sonraki diyorsunuz. Dostlarım, token sembolü bu şekilde, token ondalığı 18. Sizler de bu muhteşem fırsatı kaçırmamak için elinizi çabuk tutun dostlarım. Listeleme için adeta saat sayıyorlar. Bu muhteşem fırsatı değerlendirmek için dünyadaki ilk yapay zeka listelemesini yapacak olan Aigrain'in muhteşem ön satışına katılmak için göstermiş olduğum adımları dikkatlice takip edin dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kazançla kalın.